Deseni bekliyoruz.
İyi akşamlar cümleden. Bu akşam misafirlerimiz var. Hem İstanbul'dan hem Kastamonu içinden. Evet, İstanbul'dan gelen misafirlerimizden başlayalım. Halamın kızı İsmet. İsmet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yanındaki kardeşi, o da halamın kızı Hikmet. Hikmet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Yanındaki yengem, sevgili yengem Ayşe Hasanbaş. Evet, yanındaki sevgili amcam Hüsnü Hasanbaş. Amca, şu anda okur musunuz?
Tamam.
Buyurun.
Sesim çıkmıyor ama. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, okumuş olduğum üç İhlas-ı Şerif'in sevabını zürriyetimiz Adem Aleyhisselam ve Havva anamız ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve bütün peygamberlerimizin, bütün ashab-ı kiramların ve bu hanelerden ahirete göçmüş, dua bekleyen bütün müminin müminatların da ruhlarını hediye eyledim, sen ulaştır Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, şu güzel yurdumuzu, dinimizi, imanımızı, Kur'an'ımızı, sancağımızı, bayrağımızı, ordumuzu, hükümetimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden koru. İç ve dış düşmanlara fırsat verme Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu güzel yurdumuzu bize bahşeden bütün müminin müminatların da ruhlarını hediye eyledim, sen vasıl eyle. Rızanillahil Fatiha. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salli.
Duadan sonra
Amca ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, şu anda karşımızda da sevgili amcamın oğlu Raşit Hasanbaş. Hasanbaş, neler söylemek istersin? Bugün başkonuk olarak.
Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet Süleyman'ım.
Evet efendim. Buyurun. Sen sor, ben söyleyeyim.
Buyurun.
Buyurun.
Ne söylemek istersin Süleyman?
Vallahi ne diyeyim, hakkınızı helal edin diyeyim. Ellerinize sağlık. Yedik içtik.
Afiyet olsun.
Ölmüşlerin ruhuna değsin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ahmet dayımın ruhuna.
Evet, bu da benim eşim Meryem Hasanbaş. Hanım, şu tarafa dön bakayım. Siz ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Ben şimdi hazırlıksız uyan.
<laughs> İyi, tamam, hadi öyle olsun. Evet. <laughs> Neyse. <laughs> Necla, seni çok fazla sıkıştırmıyorum. <laughs> Zaten iyi akşamlar. <laughs> Neyse. Gerçekten çok mutlu ettiniz bizleri. Sağ olun. Allah razı olsun cümleten. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun.